Geldiniz.
Dostlarım selamlar, yeni videodan hepinize merhabalar. Akai'yi aldım, takıma dolaşım rolünü oynuyorum.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Biliyorsunuz ki Akai'yi kasıyoruz. Lig bitiyor ama kasmaya devam.
Hepsini ez ve geç.
Her neyse, bu Benedetta ile V ile
Minyonlar doldu.
Peşindeymiş bakalım.
Price Global Chat'ten karşılaştık.
İstediğimiz olacak diye bir kural yok, değil mi?
Tank lazımmış dedim. Tank lazımsa geliriz baba, sıkıntı yok. Tanklık bizim işimiz.
Geliyorum.
Aynen kanka.
Boşuna direnme ufaklık. Odaklan panda, odaklan. Sen imparatorluk suikastçısısın.
Dur şuna hareket yapacağım sana. Aa, çekemem lan hareketi. Aa, o şeydeydi ya. Ne diyorlar?
Geliyorum.
Kung Fu Panda şeyinde. Kostümünde.
Beni karşına almamalıydın. Demek işleri bu yolla halledeceğiz.
Geri çekil.
Böyle olmak
Oh my god. Lan.
İlk kan. Düşman 2'de 2 attı.
Abi çok kötü pusu yedik ya.
Toplan.
Balmont geldi adam. <clears throat> Balmont geldi, bir de Odette Fiski'yi orada kullandı, harcadı ya. Lan dedim. Keklik avı geliyor galiba. Ama bizi keklediler. Çakal Carlos'lar.
Düşman katledildi. Toplan. Tamam.
Şu Balmont'u indirmemiz lazım ya. Free iki tane kill oldu.
Düşman katledildi.
Güzel kanka.
Geliyorum.
Boşuna direnme ufaklık.
Düşman katledildi.
Yapma be kanka. Ulti atma seni keşke ona hemen.
Böyle olmak zorunda
Geri çekil.
Hadi. Hadi.
Bir düşmanı katlettin.
<laughs> Kaç baba.
Görev beni bekler.
Düşman katledildi.
Harika oyun.
Kaplumbağada toplanın.
Ulti hazır değil.
Ormana dikkat et.
Ulti hazır değil. Ulti hazır değil. Ulti kullanıma hazır.
Geliyorum. Beni karşına almamalıydın.
Ulti hazır değil.
Malmont.
Demek işleri bu yolla halledeceğiz. Duramıyorum. Duramıyorum.
Düşman katledildi. Takımın kaplumbağayı katletti.
Lan şunu alın.
2'de 2.
Yürü yürü.
Düşman katledildi.
Güzel. Tertemiz oynadık oraya.
Eksikleri halledip geliyorum.
Oraya tertemiz oynadık abi. Gelecek sezon, yeni sezonda yemin ediyorum var ya full Akai'ye spamlayacağım ya.
Aha, bu olur işte.
Akai alacağım. Thamuz alacağım.
Güçlüyüz.
Seri katil.
Bir de Gloo.
Geri çekil.
Aga be.
Geliyorum. Boşuna direnme ufaklık.
Geri çekil.
Pırpır pembe. Ödemeyi imparatorluk
Harika oyun.
Harika oyun.
üstlenecek.
<laughs>
Demek işleri bu yolla halledeceğiz.
Ormana dikkat et.
Geri çekil. Anlaşıldı.
Yalnız güzel darlıyorum ha.
Şu işler hemen bitse de bir şeyler gömsem.
İyi darladım.
Acıkmaya başladım.
İyi oyundu.
Çekilin önümden.
Bir düşmanı katlettin.
Karşına almamalı.
Düşman katledildi.
Güzel.
Katledildin. Kana susamış.
Nice.
Takımın bir kule yıktı.
Kaplumbağaya saldır.
Sevdim bu yabancıları ya. Benedetta ile hangisiydi? Ha, Veil olan.
Toplan.
Bizden.
Takım arkadaşın katledildi.
Kaplumbağada toplanın.
Tamam.
Mia Slip.
Gözünüzü dört açın çocuklar.
Takım arkadaşın katledildi.
Biliyor musun? Sıradan işler bazen eğlenceli olabiliyor. Böyle olmak zorunda değildi bu.
Kana susamış. Kuleniz yıkıldı. Düşman kaplumbağayı katletti.
Lan oğlum Fredrin arkaya bıraktık. Adama dedim kurtarayım bari dedim.
Takımın bir kule yıktı.
Şeyi. Ne yapayım ben daha ya?
Ezip geçti.
Ulti hazır değil.
Geri çekil. Buraya kadar.
Ulti kullanıma hazır.
Geri çekil. Takımın bir kule yıktı.
Geliyorum.
Geri çekil. Toplan.
Tamam.
Boşuna direnme ufaklık.
Durdurulamıyor.
Geliyorum.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
RRQ nih bos, back back.
Takımın bir kule yıktı.
Bir tane
Düşman katledildi.
bekleyecek hero var mı öyle? Yok ya. Bir tane şey çıkalım.
Takım arkadaşın katledildi.
Athena çıkalım. Athena, Athena.
Geliyorum.
Geri çekil.
Tamam. Savaş büyüsü beklemedi. Ulti kullanıma hazır. Ulti hazır değil.
Duramıyorum.
Toplan.
Karşını almamalıydım.
Ezip geçti.
Lan!
Düşman katledildi.
Takımın kadar.
Buraya bir kule yıktı.
İyi oyundu.
Düşman 2'de 2 attı.
Benedetta çok güzel oynadı lan oraya.
Takım arkadaşın katledildi.
Saldır saldır.
Saldır!
Oğlum adamın ultisi yoktu lan. Şeyin. Odette'nin. Neyse.
Bu düşündüğümden de zor oldu.
Lord'da toplanın.
Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Toplan! Takım arkadaşın katledildi.
Kötü oldu kanka bu ya.
Düşman seri katile bağladı. Düşman katledildi. Buraya kadar. Geri çekil.
Saldır!
Her zaman her istediğimiz olacak diye bir kural yok, değil mi? Bana her daim güvenebilirsiniz. Sonuçta ben imparatorluk suikastçısıyım.
Lord'a saldır.
Geri çekil.
Biliyor musun? Sıradan işler bazen eğlenceli olabiliyor. Duramıyorum. Duramıyorum.
Düşman seri katile bağladı. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Benedetta ultiyle girer diye düşünüyorum da.
İş görür.
Düşman katledildi.
Lord'a saldır.
Balmont ulti kafama vurdu anasını satayım ya. Kafama kafamı vurdu ya. Yani
Buraya kadar. Kuleniz yıkıldı.
Miğfer çıkar kanka.
Lord'a saldır. Lord'a saldır.
Bence de Lord kanka ya.
Kuleniz saldırı altında. Takımın bir kule yıktı. Geri çekil.
Lord'da toplanın.
Güzel yedim. Şimdi eritme zamanı.
Geri çekil. Seri katil. Düşman katledildi.
Harika be.
Lord'a saldır. Tamam. Lord'a saldır. Tamam.
Seri katil. Geri çekil. Geri çekil.
Böyle olmak zorunda değildi dostum.
Takımın bir kule yıktı.
Geliyorum.
Takımın lordu katletti.
Topyekün saldırma vaktiniz geldi.
Kanka mavi alayım geleyim ya.
Demek işleri bu yolla halledeceğiz. Çekilin önümden.
Çok büyük fazla hasar yedim ya. Öyle böyle hasar yemedik be. Misilime bastı ya bir de.
Geri çekil. Buraya kadar.
Eksikleri halledip geliyorum.
Ulti kullanıma hazır.
Geri çekil.
Ölürsün vallahi Mia. Ama canı topladı. Tamamız arkadan çıkartalım dedik de ne biçim herif ne biçim misilime basınca ben de zaten kule hasarı ve takım arkadaşı da hasar yiyince o takım fight'i yalan oldu. Bunların hepsini bir itekleyip
Geliyorum.
Geri çekil.
Beni karşına almamalıyım.
Kana susamış. Katledildin.
Geliyorum.
şunun ultisini bozsam iyiydi ya.
Geri çekil.
Ultisini bozup öne doğru atmayı düşündüm de. Yemedi, yemedi, yemedi.
Geri çekil.
Miğferi satacağım.
Ulti kullanıma hazır.
Acil şunu al.
Ha, bu olur işte.
Takım arkadaşın katledildi.
Bir tane ölümsüzlük çakalım.
Durdurulamıyor. Takımın bir kule yıktı.
İki değil.
2.
Oy ne oynadı lan orada?
Düşman katledildi.
Oğlum Benedetta güzel oynuyor ya.
Geliyorum.
Bitirdi bitirdi. Evet. Bir maçın daha sonuna gelmiş olduk. Akai ile.
Zafer!
Akai dediğim gibi Akai Gloo hangi karakterdi lan bir de? Üçüyle spam yapacağım. Görüşmek üzere.